Çok riskli video çekiyorum. Benim yüzümü öğrenebileceğinizden dolayı. Bu benim yan arkadaşım hesabı. Şu arkadaşım hesabı. Aynı arkadaşlar, şimdi benim kanalıma abone olmanızı istiyorum. Böyle videolarım var. Ben Beşiktaşlı Ronaldo, idolü Ronaldo olan bir insanım. Bir kanal. Bu kanala abone olun arkadaşlar. Bu kanala abone olun. Ya ne diyeyim, çok güzel videoları var. Şu var mesela. Ben izledim bu kanal videolarını. Çok güzel. Neyse, videolara like atın, abone olun. Böyle video. Alpuça yazınca çıkıyor. Görüşürüz.